Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle karşınızda arkadaşlar Minecraft'ın Skyblock'un bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Keko var. Hoş geldin Keko.
Hoş bulduk biraderim Sakar.
Arkadaşlar bugün Keko ile beraber ne yapacağız derseniz, arkadaşlar biliyorsunuz benim bir ev serim vardı ve o ev serisine devam etmeyi düşünüyorum. Bugün Keko ile beraber Steve ev kapışması yapacağız arkadaşlar. Steve yapacağız ve o, o Steve en güzel evi, evi yapan kazanacak yani, ama Steve ile beraber yani. Neyse hadi ee, arkadaşlar bu arada şu anda video geçmeden önce yani kanalımıza abone olmayı bildirim açarsanız yani siz de bizim gibi böyle mükemmel bir kanal ve kaslı olabilirsiniz. Ondan sonra yakışıklı olabilirsiniz bak. Keko'nun yakışıklılığını görüyor musunuz? Bak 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 bak.
<laughs> Evet birader. Nasıl ama beğendin değil mi?
Şu an bak onu zoomluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak bak bak. Yakışıklılığa bak. Karizmatik.
Ya ya.
Seksi.
Şımartıyorsun Sakar beni. Sakar beni çok şımartıyorsun var ya, seni yerim.
<laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar şimdi başlayacağız. Hadi bakalım bir, iki, üç başla. Sen de şu tarafa yap. Heh, dur, dur. Ben de yapayım. Ha.
Sen nereye yaptın?
Ben o şu tarafa yapsam bu tarafa yapacağım ben. Dur. Hadi bakalım bir, iki, üç, dört. Tamam da şöyle. Bir dakika.
Hangi günle başlıyor bu?
Tamamdır.
Hmm.
Şöyle. Bir dakika. Bu nasıl bir şeymiş ya? Şeye bakıyorum vallahi arkadaşlar şu anda. Kendime bakıyorum da Steve gibi hissediyorum. Nasıl bir şey yapacağım?
Arkadaşlar bir önceki yarışmada başarısız oldum. O kadar iyi yapamadım. Sakar daha iyi yaptı.
<laughs> Evet.
Ama bu yarışmada çok iddialıyım. Güzel yapacağıma inanıyorum.
Ben kazanacağım. <laughs> Ee,
Sen mi kazanacaksın? Ya bu yarışma kazanamayacaksın Sakar. Bu yarışma emin ol ben kazanacağım.
bu arada Keko senin şu tavuk şeyi vardı ya. Onu bilerek kırdım.
Evet.
Onu bilerek kırdım. Bir tane dursa yeterli dedim.
Evet, evet, çünkü ev yapacaktın değil mi? Doğru.
Evet. Evim yoktu.
<laughs> Evim yoktu.
Saçma bir, saçma bir ev yaptım.
Sokakta mı kalacaktın?
Gel baksana bak bak. Eve bak eve eve gel gel.
Geliyorum.
<laughs> Baksana eve. Gel gel içeriden bak gel gel. <laughs> İlk defa böyle bir ev yaptım. Çok değişik.
Na- Bu nasıl bir ev be birader?
Gel gel yukarı gel yukarı gel. Çok değişik bir ev bak.
Yukarısından mı?
Evet arkadaşlar bu arada e, Keko'nun bu arada interneti kötü değil yani. Şu an arkadaşlar sizlere video yüklüyor yani. İnternet kötü olduğu için yani biraz geç yüklüyor yani. Onun, onun için de yani.
Aynen, video yüklediğim için gençler o yüzden.
Söylemeyeyim. Yani o biraz geç yüklüyor o yüzden arkadaşlar biraz e, erken yüklüyor yani. Erken çekip. Şöyle arkadaşlar hemen yani koymaya devam edelim. Şöyle. <laughs> Seni bir yeneyim ya. Bir yeneceğim Yine yeneceğim, yine yeneceğim.
Beni yenemeyeceksin bu kez. Yenemeyeceksin, yenemeyeceksin.
Seni yeneceğim yine. Ben çünkü proyum.
Bak bak bak. Bu kez çok iddialıyım. Aşırı iddialıyım. Sakar racon kesiyor. Hemen burada. Ne? Racon ne demek? Yani böyle hmm. <laughs> Nasıl açıklayacağımı bulamadım ya. <laughs> Yani değişik bir şey işte. Artistik taslamak gibi bir şey. Niye? Aa, içine mi yapacağız? Tamam tamam, ben ona bir şekilde yaparım, hallederim onu, sen merak etme. Ben, ben hallederim onu bir şekilde, sen bana bırak onu. Efendim. Kocaman mı? Bekle bakacağım. Bence ayakları çok ideal. Dur bekle ama blok çekeceğim ki üstüne onun için. Çok ben de merak konusuyum ama bu yarışmayı kazanacağım. Ben kendime inanıyorum birader.
Kaşlarım hatırına.
Kaşlarım altına.
Bu arada arkadaşlar Recep İvedik benim sayemde yaptı. Recep İvedik'i normalde ben ayarlamıştım. Ben oynuyordum. Sonradan anlaşamadık. Dedim ben YouTube'a video çekiyorum, zamanım yok. Onlar da dedi abi lütfen abi lütfen. Dedim yürüyün gidin lan.
Ha bilirsin. Şimdi diyorlarmış. Lan sen ne yapıyorsun lan, öyle bir şey yok.
<laughs>
Recep İvedik yazıyormuş bir yorumlara.
Vallahi şaşırmam.
İnşallah yazar, film kasarız. Benim de her şeyim prim olmuş ha.
Şimdi adamın benim ne oldu?
Her şeyim prim olmuş benim de.
Ne için ev mi yapacaksın?
Evet.
Tamam ben de yapacağım.
Bir, iki, üç, dört. Kaptan Pilot Espor bizim adımız. Yaşarız, katarız. Bir, iki, üç, dört.
Sakar bir şarkı söylesene.
Bilmiyorum ki, sallıyor.
Marvel'dan Thor.
<laughs>
Onu söyle, onu söyle.
bir, iki, üç, dört. En sevdiğim kahraman Marvel Thor.
Öyle değil. Nasıldı? Ben unuttum. Doğrusunu unuttum Sakar.
<laughs>
<laughs>
Neyse, söyleme yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, herhalde siz buraları hızlandırmış izliyorsunuz. Yani sesimiz biraz garip gelebilir, kusura bakmayın yani, onu söyleyeyim. Hadi bakalım.
Kimin sesi, benim mi?
Yo yo, sesimiz garip gelecek, hızlandırıyorum ben buraları.
Senin sesin mi benim sesim mi? Ne alaka anlamadım şimdi.
Ya belki hızlandırırım, belki hızlandırmam arkadaşlar ya, o belli değil yani. Yo yo, ses senin sesin değil. Hepimizin sesi. Hızlan...
He, niye hızlandırıyorsun ki? Gerek yok bence.
Ya hızlandırınca şey oluyor ya, sıkıcı buluyorlar ya bazen yapıları yaparken.
Yo yo hızlandırma. Hızlandırınca izlemeler düşüyor, düşüyor. Çünkü ben bir ara denedim.
Tamam.
Olmadı.
Şöyle al al koy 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 koy.
Gerek yok abi.
Ama bir yandan ben izlenmek için yapmıyorum.
E, tamam izlemek için yapmıyorsun da gene de izlemezsin.
Ha doğru. Ama ben izleyin ya. Arkadaşlar bu arada bizim bir yayınımız var. O yayınlar artık yani bir geç yapacağım biraz yani. Yani biraz süreli yapacağım. Her gün yapmak olmayacak çünkü yani. Her gün yaptığımda yani herkes geliyor ama videolarımız izlenmiyor bir sıkıntı şekilde yani. Anlamadığım bir şekilde.
Yarın yayın var mı Sakar?
Bilmiyorum ki.
Yarın yayın bence açarız. Ne dersin?
Yarın yayın açamayabilirim. Benim sınavım var.
Aa evet doğru tamam. O yüzden o zaman yapacak bir şey yok.
Evet. Şöyle yaptık bakalım arkadaşlar. Bence biraz benzemiş gibi oldu ama hiç benzemedi galiba ya.
Benimki nasıl oluyor?
Bilmiyorum ki. Bakmıyorum. Şöyle elini yaptık da. Benzedi mi ki?
Ben şimdi kafasını yapacağım da kafasını nasıl yapacağım bilemedim.
Aa şurayı bir dakika dur, dur burayı da bitireceğiz dur. Şöyle büyütelim burayı da. Hop, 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 şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Sen kafasını nasıl yapmışsın bir bakayım. <laughs> Evet, oraya nasıl sığacak he?
Bana mı diyor? Ben, benimki bence benimki o kadar büyük olmaz. Sen büyük yapıyorsun ben küçük yapıyorum.
<laughs> Ben büyük yapacağım çünkü arkadaşlar evimin büyük olmasını istiyorum yani televizyon izlerim, her şeyi yaparım. Ama küçük evde sadece küçük bir televizyon koyabilirsin. Onda da oturacak yer bulamam.
Bak seninki büyük. Seninki büyük Steve, benimki büyük küçük Steve. Anladın mı?
Aa doğru. Ama büyük Steve yapsaydın ya.
E, aynı şey. Sen büyük yapıyorsun, ikimiz büyük yaparsak izleyiciler şey yapmaz. Ama ben büyük sen büyük yaparsan ben küçük yaparsam daha iyi olur.
O zaman başlığı bulduk. Küçük Steve versus büyük Steve.
Olabilir evet. Ama bir problemimiz var.
One, two, three, four.
<laughs> Ben kafasını nasıl yapacağım?
Bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. <laughs> One, two, three, four, five, bir, roll. Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu durdurup kanalımıza abone olup bildirim açarsanız yani siz de bizim gibi yakışıklı ve tarz ve otuz altı bin kişilik bir aileye siz de katılmış olursunuz.
Hmm. Kafanın
Ama biz otuz altı bin abone miyiz? Tabii ki de otuz altı bin abone değiliz. otuz yedi bin olduk arkadaşlar. Yani bugün bugün olmayız da yani herhalde bugün oluruz. Ee, inşallah oluruz yani. Şu an otuz altı bin, otuz altı bin kaçtık? otuz sekiz öyle şeyiz arkadaşlar. dokuz yüz otuz sekiz bin öyle şeyiz. Yani inşallah oluruz. Emeğimizi karşılığını almaya başladık artık yani YouTube bizi öneriyor. YouTube teşekkürler YouTube.
YouTube şimdi böyle dedik ya önermez.
İnşallah önerir. YouTube özür dilerim.
Evet. <laughs> Ya Sakar ne alemsin ya. Burada böyle. Yani ben sakal yapmaya çalışıyorum. Umarım olacak.
Ne yapmaya çalışıyor?
Sakal. Steve sakal.
Sakal ne alaka?
Steve sakallı ya.
Sakallı mı? Ben ne, neden bilmiyorum?
Evet. Ya normal mesela her yapıtta sakallı oluyor.
Yo.
Evet.
Kimden sakallı ya arkadaşlar? Steve, Steve sakallı mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Yani normal mesela büyük Steve'ler sakallı oluyor ya Sakar.
O bıyıkları bıyıkları.
Ya işte tamam aynı şey sakal bıyık.
<laughs> Bıyıkları öyle sen sakal mı zannettin?
Evet.
<laughs> Neyse. Hadi bakalım koymaya devam edelim. Ee, bakalım bakalım ee, nasıl yapacağız? Omuzlarını yapalım şimdi. Şöyle bir kat daha çıkalım hemen. Tamamdır. Hop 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 hop. Yarın okul var ya.
Yarın okul var. Aa evet. Sakar derslerde çalışıyor musun? Arkadaşlar derslerinizde siz de çalışın bu arada.
Derslerime çalışıyorum çalışıyorum.
Kesinlikle ihmal etmeyin.
Ama yazılı var, yazılı ertelendi ya.
Tamam Sakar evet çalışıyor. Siz de Sakar gibi olun. Ne oldu?
Yazılılar ertelendi.
Ne oldu yazıldı?
Ertelendi ertelendi.
Ha ertelendi evet. Neden?
Bilmiyorum. Hoca dedi. Neyse bunu konuşmayak ya, moralini bozmayalım izleyiciler. Neyse arkadaşlar e, bu arada like'ları esirgemeyin. Like'ları esirgerseniz ben üzülür ağlar gebertirim kendimi. Hadi bakalım.
<laughs>
Şöyle. Dur şimdi. Orayı nasıl yapacağım ya? Of. Şimdi bize bir blok lazım. Hangi blok o? Nerede o? Aa, bu galiba. Olabilir ya bu. İnşallah olur. Şöyle e, üç, dört. Tamam. Allah what?
Ne oldu?
Elimdeki blok gitti. Niye öyle bir şey oldu?
Ne bileyim.
Neyse boş ver. İnşallah bir şey olmaz. Diyoruz ve devam ediyoruz. One, two, three, four. Hadi bakalım. Ben takalım. Arabana mı bindim? Yürü bakalım.
Ben kafasını kare yapacaktım. Yanlış yaptım. Gittim dikdörtgen yaptım.
Ben şu an bir şey yapıyorum ama anlamadım.
<laughs> Ben de şu an bir şeyler yapıyorum ama şöyle anlam veremedim.
Tak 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 tak. Hop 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 hop. Tamamdır. Şöyle yaptık bakalım ama güzel oluyor mu anlamadım ya. Umarım güzel oluyordur. Güzel oluyorsa arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Yorumlarınızı hepiniz yorumlarınıza kalp atacağım. Onu da söylemiş olayım dedim yani. Tamamdır. Bir kat daha çıkmamız lazım.
Benim de kanalıma abone olmayı unutmasınlar Sakar. Benim de kanalıma Keko Minecraft yazarak gelebilirler.
Aynen aynen. Keko'nun kanalı da var. Keko'nun kanalına gidip abone olabilirsiniz. O da güzel videolar çekiyor. Ne çekiyor?
Ben mi şu anlık Sky Factor çekiyorum.
O ne? Ben es herhalde ben eskiden çekiyorumdur.
O da bir mod. Güzel bir mod. Efsane böyle değişik. Ne?
Eskiden çekiyor olabilirim ben de, bilmiyorum.
Evet olabilir.
Bir dakika. Nasıl bir şey yapıyorum la ben? Ha böyle. Şöyle şöyle. Tamamdır. Buraya da bunları koyalım. Şöyle miydi? Umarım böyledir ya. Böyleyse yani inşallah güzel oluyordur yani. Şunu koyalım hemen. Tamamdır. Böyle yaptık. Ee, şu yanlarında da bakalım bakalım şöyle. Bir burada var. Nerede o? Blok. Aa, burada. Ee, başka nerede var? Bir de burada var. Tamam, bunu da yaptık.
Ee, başka şurada var. Şurada var. Bir de burada var. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar bu arada, yani izlemeyi unutmayın. İzlerseniz beni mutlu etmiş olursunuz yani. Yani bir arkadaşlar sekiz dakikasını ya da bir on dakikasını izlerseniz güzel olur yani. Hızlandırmış olabilirim burada. Çünkü neyse biraz uzun olacağı için yani. Bazı yerleri hızlandıracağım.
Bence hızlandırmaya gerek yok Sakar.
Bazı yerleri hızlandıracağım. Çünkü çok uzun oluyor, çok uzun oluyor.
Niye niye?
Yani ben yüklemeyebiliyorum. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi kafayı yapmaya başlayalım. Şimdi ben kafayı nasıl yapacağım? O güzel bir konu.
Ben kafayı neredeyse bitirdim.
Ben kafayı nasıl yapacağım? O güzel bir konu. Bir dakika, blok bulalım şimdi. Nasıl bir blok alabiliriz? Hmm. Şurada güzel bir bloklar var. Ama güzel bir bloklar bize lazım. Ama lazım lazım. Şöyle bir bakalım bakalım. Bu lazım gibi. Aynen biraz alabiliriz. Şunu bırak, buraya alalım. Yani bu, bununla işimiz kalmadı artık. Bunu al, at. Tamamdır. Şunu attık. Ee, elimizdeki şunu alalım. Nerede o? Tamam bu. Bunu da aldık.
Benimki çocuk Steve oldu Sakar. Seninki büyük Steve.
Benimki ne oldu hiçbir fikrim yok.
<laughs> Ama benimki çocuk çocuk ve sakallı Steve oldu benimki. <laughs>
Benimki dayak yemiş Steve oldu.
Ne oldu?
Dayak yemiş Steve.
Kiminki?
Benimki.
<laughs>
Vallahi öyle oldu.
Dayak yemiş. O da iyiymiş.
Bir dakika ya. Nasıl bir şey yapabilirim ki? Ya ben ağzını şöyle yapacağım ya. Uğraşamayacağım arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın yani. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Abi şöyle şöyle gidelim. Tamamdır. Ee, en, en tarafında da şöyle kafasını yapalım. Bir dakika. Hemen şöyle yapmak istiyorum. Umarım güzel oluyordur yani. Umarım güzel olur arkadaşlar. Yani like'ları esirgemeyin. Like'lar benim için önemli yani. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar benim bir tavuk videom vardı yani. O tavuk videosu bayağı izlenmiş yani. Yani o iki bini görüntülemeye bakmayın arkadaşlar yani. İzlenme sayısı bayağı olduğu için yani. Hepinizi seviyorum yani. Güzel izlenmiş bayağı. Ee, sevindirdiniz beni. Neyse hızlıca şöyle yapmaya devam edelim. İçinde arkadaşlar ben oyun sonu yapıyorum yani. Ee, güzel yapıyorum hem de. Onda da bir gün gösteririm inşallah. Tamamdır. Şöyle hop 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 tamamdır. Şöyle yapıyoruz. Tamamdır. Ee, şöyle. Aa, şunları da şöyle yaparız. Bir dakika. Hop. Tamam. Şöyle yaptık. Sıra burada. Ee, saçını nasıl yapacağız? Saçını umarım şöyledir yani. Benim bildiğime göre böyle. Yani kısaca. Steve'in kafası böyle diye biliyorum. Umarım iyi biliyorumdur yani. Ben galiba biraz dilenci, dilenci gibi yaptım. Olabilir ama güzel oluyordur yani.
<laughs>
<laughs> Dilenci gibi yaptım ben ya.
Dilenci de Sakar.
Ben Keko yaptım bunu ya. Bu ne? Keko seni yaptım.
<laughs> Benim yaptım bırak ya, ben daha yakışıklıyım birader.
<laughs> Abo, şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi sırada yüzümüz kaldı. Yüzü nasıl yapacağım? Onda hiçbir fikrim yok. Şöyle. Bu mu doğru? Bu mu? Bence bu değil ya. Hangisi? Bu mu? Yok. Bu da değil. Bu olabilir. Aynen bu olabilir. Aa gitti. Bir dakika hemen geri alalım. Hop bu. Şu beyazlık nerede? Beyaz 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 tamamdır. Beyazları aldık. Hop bunu da koyduk. Umarım yani. Abo şaşı oldu benimki ya.
<laughs>
Benimki şaşı oldu.
Şaşı oldu.
Bu ne ya?
Lan benimki çocuk. Benimki çocuk oldu.
Benimki şaşı oldu.
<laughs>
Harbiden şaşı oldu ya. Of. Neyse.
Bir hayalim mi Sakar?
Yapacak bir şey yok. Yok yok. Bloklar farklı ya. Yapacak bir şey yok. Neyse şaşı yapalım biz de. Yani şaşı yapmak zorundayız.
Şaşı yapar.
<laughs>
Yok Sakar, şaşı ne alaka?
Şaşı ya. Dur dur. Bir dakika şurayı kıralım hemen. Buraya yenişte yapacağım. Şöyle hemen sabah yapalım. Vallahi gıcık aldım ya. Yeter sabah ol, sabah ol, sabah ol. Durururun.
Sabah oldu.
Hop hop. Vallahi bu video bayağı uzun oldu. Acaba nasıl yükleyeceğim, ben de çok merak ediyorum. Böyle videolarımız daha fazla oldu ama. Yani inşallah yükleyebilirim. Yüklersem. Arkadaşlar esselamı okuyun. Hop.
Başlığı ne olduğunu buldum. Çocuk Steve, KEKO ile Çocuk Steve versus Büyük Steve. Baba Steve.
Baba Steve.
<laughs>
Steve'in hayallerini yaptık. Nokta com.
Böyle daha güzel oldu.
Şöyle hop hop hop.
Benim evimin geçidi içi efsane bir gizli geçit olacak.
Gizli geçit mi yapıyorsun?
Evet.
Yo yo oyun sonu yapıyoruz onları.
Ne?
Oyun sonu yapıyoruz içine.
Anlamadım.
İçine oyun sonu yapıyoruz, oyun sonu içine.
Tamam.
Hop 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 şöyle koyalım hemen. Bir dakika.
Gençler bu arada video hala like atmazsanız video like atmayı kesinlikle unutmayın.
Aynen.
Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız.
Bazen konuşamıyorum, kusura bakmayın çünkü odaklandığım için yani arkadaşlar. Konuşamıyorum yani. Bazen odak, yani size böyle boyutlar yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz yani. Ama siz hava atmayın ve gururunuzla e, yani kazandığınızı söyleyin yani. Ben kazandım ve ne?
<laughs> Sakar sakar sakar. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arama yerine meşale yazacağım ama TikTok yazdım.
Nasıl yazdı ya? <laughs> TikTok nasıl becerdi?
Bildiğim meşale yazacaktım. Efendim?
Nasıl becerdi?
<laughs> Bildiğin meşale yazacaktım, TikTok yazdım ya. Of.
Oo, TikTok ne ya?
<laughs> Kafa gitmiş bende. Kafa gitmiş.
TikTok. TikTok sevindirir. Dırırırın. Reklam yaptık. TikTok sponsor ol TikTok.
<laughs> Bedava reklam. TikTok sponsor ol bize.
Aynen sponsor ol bize. Bak reklamımızı yaparız. Her gün. Her sabah.
<laughs> beş liraya reklam.
Aynen aynen beş liraya reklam olur bu arada.
<laughs> Sakar benimki bitti neredeyse.
Benimki bitmedi.
Ne zaman biter seninki?
Bilmiyorum. İnşallah biter. Biterse güzel olur.
İnşallah biter.
Hadi bakalım.
<laughs> Biterse güzel olur. Bitmezse ne olur?
Bitmezse El Fatiha.
<laughs> Niye öyle bir şey dedin ki?
Ee, dakika uzuyor. <laughs> Video uzun olacak. Ama güzel olacak. Evet. Güzel olması için her şeyi yaparım. Donumuzu bile indiririz.
<laughs> Neyin rengi?
<laughs> Donumuzu bile indiririz. Oha, baya güzel yaptım.
Bekle bakacağım. Ben bitirdim bu arada.
Belki çok güzel oldu ya.
Vay. Dayak yemiş bir Steve arkadaşlar.
Harbiden. Ama güzel oldu.
Aynen bakın benimki büyük, Sakar'ınki, benimki çocuk, Sakar'ınki baba.
Harbiden güzel yaptık ya. Arkadaşlar hangisi güzel oldu yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Ee, ben gördüğünüz gibi böyle yaptım. Keko da yani klik bir tane yapmış ama bunun yüzü kaymış.
Yüzü kaymamış. Yani öyle altını doldurmamız lazım. Hatta dur altını doldurayım bekle.
Bir şey mi? Bunun yüzü kaymış. <laughs>
Yüzü kaymamış bekle.
Keko da kendini yapmış. <laughs>
<laughs>
Vallahi kendini yapmış ya. Ama güzel olmuş dur dur. Hatta bak bak arkadaşlar böyle yapmışken ne yapalım biliyor musunuz? Bak.
Bak gel şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak Sakar.
Dur. Dur bakacağım. Arkadaşlar bence bu Herobrine'de güzel gider.
<laughs> Herobrine oldu, hayır hayır hayır.
Bu Herobrine'de güzel gider.
Diğer videoda Herobrine yapalım mı Sakar?
Kan da yapalım, kan da yapalım şöyle.
İzlerlerse. Bak kral tacı yapıyorum seninkine Sakar bak.
Öyle değil o, öyle değil o, öyle değil o, öyle değil. Bak izle, yapıyorum hemen. Bekleyin arkadaşlar. Hemen. Ya ne yapıyor Keko? Keko.
Ne oldu?
Yapma dur.
Efendim.
Yapma.
Tam yapmadım. Ah ağzından kırmızı kan akıyor. Niye?
Ben yaptım.
Neden?
Güzel oldu.
<laughs> Korkutucu oldu Sakar.
<laughs> Evet. Ben korkutucuyum, kaç benden Keko.
Her an, her an böyle bana çıkıp böyle oyundan çıkıp benim yanıma gelip wow yapacak gibi.
Allah korktum.
Neyden korkuyorsun?
Sen o abi yaptın ya.
Ondan niye korkuyorsun ki ben bebe?
Oo güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu.
Dur. Şurayı şöyle yaparız. Burayı böyle. Burayı da böyle. Ha. Üf. Üf. Çok güzel oldu.
Oo.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like, videomuza like atmayı unutmayın. Sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve
Bye bye.
bye bye.
Bana da abone olmayı unutmayın.
Didn't even get to cross.